Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle dört üç üç taktiği paylaşacağım. Kanatları kullan. Bu taktiği nerede, nasıl kullanacağız hepsini anlatacağım. Dizilişimiz dört üç üç A. Hemen taktik kısmına geliyorum. Oyun planı kanatları kullan. Mücadele her zaman söylüyorum. Hakeme göre oynuyorum. Çizgi taktikleri: defans geride kal, orta saha pozisyonu koru, forvet sadece hücum. Baskı yetmiş dokuz, stil altmış dokuz, tempo seksen bir, alan markajı, offside hayır. Bu dizilişi arkadaşlar beş dört bir A B, beş üç bir bir, beş üç iki, beş iki üç A B, yani beşli defansa karşı kontratak veya kaleye görünce vur oynuyorsa bu taktiği oynayabilirsiniz. Kadro değeri, kadro değeriniz rakipten iyiyse oynayın. Kadro değeriniz rakipten kötüyse oynamanızı tavsiye etmem. İçerideki maçlarda çok etkili, deplasmanda da genellikle etkili. Ee, ama dediğim gibi kadronuz eğer ki rakipten düşükse bu taktiği oynamayın. Görevler, görevleri onun için ayrı bir şey yapacağım. Ee, ama ben genellikle şöyle belirteyim. Kaptan ve serbest atışı genellikle forvet seçiyorum. Ya bu, e, yirmi altı yaş hepsinin All-Star maçları. Yani for en yaşlıyı defans haricinde kaptan yapabilirsiniz. Defans olmasın. Çünkü atak bir futbol oynuyorsunuz. Atak bir futbol oynadığınız için, e, defanstan bir kaptan yapmak olmaz. Kaptanı genellikle forvet veya orta saha seçin. Penaltıyı kesinlikle forvet seçin. Serbest vuruşta en iyi orta saha veya forvet seçin. Kornerde en iyi orta saha seçin. Dediğim gibi beşli defansa karşı, yani, e, rakip beşli defans kaleyi görünce vur veya kontratak oynuyorsa bu taktiği oynayın. Evdeki maçlarda etkili, çok etkili. Deplasmanda da genellikle etkili. E, ama şu var, kadronuz rakipten üstün olsun. Değerleri oynayabilir misiniz? Değerleri, yani bunu bir tık geriye alabilirsiniz altmış sekiz. Bunu da bir tık geriye alabilirsiniz yetmiş sekiz diye. Ee, ama tempoyu oynamanızı tavsiye etmiyorum. Ama ben genellikle altmış dokuz, yetmiş dokuz, seksen birde daha etkili sonuçlar aldım.
Anlatmadığım bir şey. Dediğim gibi beşli defansa karşı rakip kontratak veya kaleyi görünce vur oynuyorsa oynayın. Özellikle bir daha söylüyorum. Rakipten kadro değerinizin üstün olması lazım. Eğer ki rakipten kadro değeriniz üstün değilse oynamayın. Diğer dizilişler <clears throat> diğer dizilişlere karşı da etkili ama e, yani özellikle beşli defansa karşı etkili diyeyim ben bu taktiği. Beşli defansa karşı özellikle bu taktiği oynayın. Rakip beşli defansa oynuyorsa yapıştırın gitsin, her türlü yenersiniz. Anlatacağım bir şey de kalmadı. Görevleri de söyledim. Hakem, hakem genellikle kırmızıda, şöyle bir şey söyleyelim. Hemen taktik kısmına geldik. Hakemde kırmızıda genellikle dikkatli oynuyorum. Eğer ki rakip, bu taktik için konuşuyorum. Rakip normal oynuyorsa ben de normal oynuyorum. Ama kesinlikle kırmızıda agresif veya çok agresif oynamıyorum. Sarı hakemde her türlü agresif oynuyorum. Yeşil hakemde genellikle çok agresif oynuyorum. Ama rakip centilmen yani e, dikkatli oynuyorsa agresif oynamaya dikkat ediyorum. Bu taktik için konuşuyorum gene yine. Mavi hakemde genellikle agresif oynuyorum. Sizin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Turuncu hakemde de agresif oynuyorum. E, rakip centilmen oynarsa normal oynuyorum. Taktik kısmına bir daha geldik. Çizgi taktikleri: forvet sadece hücum, orta saha pozisyonu koru, defans geride kal. Baskı yetmiş dokuz, stil altmış dokuz, tempo seksen bir. Beşli defansa karşı kaleyi görünce vur veya kontratak karşı rahatlıkla oynayabilirsiniz. Hakemi de söyledim, uzmanları da söyledim, görevleri de söyledim. Eğer ki taktiği deneyip paylaşıp sonuçları paylaşırsanız sevinirim. Ben de kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın inşallah.